Dünyada en çok konuşulan ve en çok merak edilen uygarlık Antik Mısır. Arkadaş yine mi Mısır diyenler olabilir. Hatta ben de bu sözü diyenlerden biriyim ama bu medeniyet hakkında yeni bir şey keşfedildiğinde ve yeni bir bilgi paylaşıldığında da merak etmeden duramayanlardanım. Antik Mısırlılar etrafı çölle çevrili korunaklı bir alanda, neredeyse dünyanın geri kalanından azade bir bölge olan Nil Deltası'nda yaşam sürmüş bir medeniyettir. Düşünmeyi, deney yapmayı, bilimi, sanatı, barışçıl bir ortamda insani yaşamı geliştirmek için müthiş bir imkana sahiptiler ki bu imkanı ne kadar iyi değerlendirdiklerini de uzun yıllar geçmesine rağmen hala günümüzde varlığını sürdüren antik Mısır kalıntılarından anlıyoruz. Mısır denildiğinde tabii ki aklımıza direkt piramitler geliyor. Devasa taş bloklarından yapılmış mezarlar. Bu blokların nasıl yapıldığı, nereden getirildiği, hadi bir şekilde getirmişler diyelim, o kadar yükseğe nasıl çıkarıldığı, yani özet olarak piramitlerin nasıl inşa edildiği uzun yıllar boyunca konuşuldu. Hala daha konuşuluyor. Köle gücü ile, basit asansör modelleri ile piramit tepesine rampa kurarak, hatta uzaylıların yardımıyla bile yapıldığı söylenildi. Farklı araştırmacılar tarafından bir sürü varsayım oluşturuldu. Bu videoda konumuz piramitler olmadığı halde biz bile konuşmadan duramıyoruz. Mısır'da insan türünün kanıtları on binlerce yıl öncesine dayanır. Ancak bölgede geniş çaplı yerleşimlerin başlaması milattan önce altı bin yılını bulmuş. Küçük toplumlar halinde yaşayan Mısırlıların güvenilir su kaynağı arayışı Mısırlıları Nil Deltası'na doğru itmiş. Kesin tarih bilinmese de milattan önce üç bin yüz yıllarında Nil Deltası'nda Büyük Mısır Devleti, Kutsal Krallık kurulmuş. Ses ve anlamları ifade etmek için kullanılan bir yazı türü olan hieroglifler muhtemelen bu dönemde kullanmaya başlanmış. Bu hierogliflerde ve Mısır medeniyetinden günümüze kalan antik kalıntılarda bir hayvan dikkatimizi çekiyor. Kediler. Antik Mısır'da kediler neden kutsaldı? Kedi ailesinin tarihine baktığımızda yirmi milyon yıllık uzun bir ömürleri olduğunu görüyoruz. İlk kedilerin Afrika'da ortaya çıktığı düşünülüyor. Bunlar keskin dişli kaplan ve günümüzün modern kedisi. Evcil kedilerin nasıl ve ne zaman ortaya çıktığı tam olarak bilinmiyor. Ancak en eski kayıtlar evcil kedilerin beş bin yıldır var olduklarını ve Mısır'dan geldiğini gösteriyor. Nil Vadisi'nde tarım yaparak yaşayan insanlar ürün fazlalıklarını depolamak zorundaydılar. Sadece tarım yapanlar mı? Tabii ki hayır. O günün şartlarını düşündüğümüzde en temel gıda olan tahılların önemi oldukça fazlaydı. Ulaşımın zor olması, kuraklık dönemlerinde yeteri kadar ürün yetiştirememe gibi birçok sebepten ötürü ürünlerin depolanması şarttı.
Ürünlerini depolayan Mısırlılar uzun bir süre ambarlarını basan haşere ve farelerle uğraştılar. Ambarlar doldukça fare nüfusu da arttı. Daha sonra bir şey fark ettiler. Kediler fareleri çok kolay yakalıyordu. İşte kedilerin Mısır'da kutsallaşmaya başlaması bu tarihlerde oldu. Ambardaki tahılların korunması için kediler kullanılmaya başlandı. Bunun üzerine firavun devreye girdi ve kedilerin korunması için kedileri üstün yaratıklar olarak ilan etti. Bu olaydan sonra Mısır'da kedilerin sayısı sürekli katlayarak arttı. Neredeyse her evde bir kedi vardı. Kedileri kutsallaştıran Mısırlılar yaşamdan sonraki hayatta tekrar beraber olabilmek için kedileri de mumyaladılar. Mısır halkının en büyük yardımcısı olan kediler Batı dünyasında, yani ölüler diyarında da yerini aldı. Görüş ve önerilerinizi yorumlara yazarak bize iletebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve Belgesel Günlüğü kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.